Evet sevgili izleyiciler, az önce e, teknik bir arıza oldu, yani bir hata yaptık, o yüzden dolayı tekrar özür diliyoruz. E, iki ikiden kaldığı yerden devam edecek video.
Şimdi dörde kadar arkadaşlar. Dörde kadar yapacağız. En iyiler çıkıyor.
Evet. En iyiler çıkıyor ve en iyilerde Mehmet Fahri ve Şerife Ceren oynayacak. İki oyuncuya da başarılar diliyorum. Evet. üç iki bir başla.
Ceren direkt atsana. O kendisi giden Ceren at direkt ya.
Evet.
Atsana.
Şu anda Şerif Melek Hafsa ablasını destekliyor. Atışlardayız.
Hadi.
Mehmet Fahri girmedi. Şerife Ceren'in de girmedi. Evet. Ceren topu aldı. Mehmet Fahri vurdu, girmedi. Mehmet Fahri tekrar denedi, olmadı. Ceren de olmadı. Şu anda sıfır sıfır. Atışlarda.
Ay ay ay.
Evet. Ve Mehmet Fahri'nin içinden çıktı neredeyse. İnanılmaz. Direğe çarpıp gitti. Evet. Şu an itibariyle sıfır sıfır. Mehmet Fahri denemeye devam ediyor ama atamadı. Aynı şekilde Ceren de. Evet, devam ediyoruz.
Ya ben oynamayacağım.
Oynayacaksın nasılsa.
Evet.
Ya oynamayacağım. Oynayacağım. Yok ya.
Kavga etmeyin başta.
Ceren, Melek Hafsa video çekiyoruz, olmaz bak. Evet, e, şu an itibariyle atışlarda sıfır sıfırlık denge var. Şu anda isabetli bir atış yok. Evet.
Ya!
Mehmet Fahri'nin içinden gitti. İnanılmaz. İçinden gitti adeta top. Yine içinden döndü. Adeta girmek istemiyor top. İnanılmaz. Çok yorucu bir oyun. Gerçekten atışlarda insan çok yoruluyor.
Oy direkt.
Bunu fark ediyorum ama iki tane atmak zorundalar. Puan alabilmek için. Dört olan kazanacak.
Evet aga.
Artık son saniyeler. Son iki dakika demiştik. dokuz, sekiz, yedi, altı, iki dakika.
Emre taşak yaptınız
beş.
Emre uzatmamız lazım, uzatmamız lazım.
Tamam, biraz daha uzatalım. üç, üç dakika, bir dakika daha uzattım.
Her şey onun elinde.
Şu anda bir dakikanız var ve bir sayı girdi. Mehmet Ali bir yaptı, iki yaptı.